Neden LogDef?
Neden LogDef? Ee, Muhammed Baykara hocamız sağ olsun ee, ricasını, ricamı kırmadı. Çok araştırdım nereye gitmem gerektiği hakkında. Ee, en iyisi burasının olduğunu düşündüm. O yüzden LogDef'i tercih etmek istedim.
Daha önce de stajımı LogDef'te yapmıştım. Burada mutluydum ve tekrar devam etmek istedim.
Çünkü e, Elazığ şartlarında bence staj yapılabilecek en iyi yerlerden birincisi burası.
Ee, Elazığ şartlarına göre iyi, güzel şirketlerden birisi LogDef. Bu yüzden tercih ettim.
Elazığ şartlarında en iyi yer burası olduğu için LogDef.
Elazığ şartlarında kendimi geliştirebileceğim bir şirket.
LogDef'te staj yapmanın ayrıcalıklarından bahseder misin?
Ee, LogDef'te ilk gün ekiplere ayrıldık çalışma alanlarımıza göre ve her ekibe takım lideri atandı. Bu bizim için büyük bir avantaj oldu.
Ee, burada e, başlarken kendi fikrimizle de proje geliştirebiliyoruz. Bu gayet iyi bir özellik.
Proje konularımız hakkında bize sınırsız kaynak sunabiliyorlar.
Çok hoş bir çalışma ortamının olması, e, grup çalışmalarının güzel, verimli geçmesi, e, sıkıntı sorun yaşadığımızda aynı projeyi yaptığımız arkadaşlarımızla birlikte daha rahat bir şekilde sorunlarımızı çözme konusunda olsun, e, çalışma saatleri olsun, her bakımdan çok e, hoş bir ortam sunduğu için LogDef gerçekten ideal bir iş yeri.
Çalışmak istediğim alanda ekip liderlerinin beni yönetmesi beni çok mutlu etti.
Öğrencilere bakış açıları bizim için büyük bir ayrıcalık bence.
Staj döneminiz beklentinizi karşıladı mı? Beklentiniz dışında gelişen bir olay oldu mu?
Ee, buradaki beklentim ekip olarak da bir şeyler yapabilmekti. Ee, buraya gelirken ilk başta bizde bir ekip oluşturdular. Bir ekip lideri atandı. Beraberce proje geliştirdik. Bu da benim beklentimi karşıladı.
Ee, beklentilerimi karşıladı, ee, bana tecrübe kattı. Beklentilerim dışında herhangi bir olay olmadı.
E, LogDef beklentilerimi karşıladı.
Kesinlikle karşıladı.
Her türlü karşılamış durumda.
Staj döneminizi tamamladıktan sonra kariyer planlarınıza neler katacaksınız, neleri farklı yapacaksınız?
Ürün geliştirmede e, farklı bakış açılarına sahip oldum.
Çalışma alanında geliştirmiş olduğum projenin üzerinde mesela ilerleyebilirim.
Kendimi mobil alanda daha iyi geliştirdiğimi düşünüyorum. Ee, bundan sonraki süreçte de mobil alanda ve e, mobil alanda ilerlemeyi düşünüyorum.
Alan belirledim. Bu alanda devam etmek istiyorum.
Mobil üzerine kendimi geliştirmiş durumda olduğumu düşünüyorum.
Tamam. E, staja gelmeden önce ben Android üzerine çalışıyordum. E, şimdi Flutter üzerinde çalışıyorum ve e, bunun için hem Android hem de iOS için ayrı ayrı proje geliştirmem gerekmiyor. Flutter üzerinden tek bir proje geliştiriyorum. Bu da benim için bir avantaj.
LogDef'te seni en çok ne mutlu etti?
E, ekiple beraber ortaya büyük bir proje çıkarmak beni gerçekten mutlu etti.
Saygılı ekip çalışmaları beni çok mutlu etti.
Ee, yönetimdeki kişilerin ilgisi çok güzeldi. Çalışmaya çok müsait bir ortam vardı burada ve bu benim projemi geliştirmem konusunda da gerçekten büyük artıları oldu.
Ee, ofiste herkes e, birbirinden destek alabiliyor. Ee, bu yüzden de gayet mutlu oldum.
LogDef'te beni en çok mutlu edenlerden birisi bulunduğumuz çalışma ortamı ve arkadaşlarımdı. Hepsi birbirini destekler ve herhangi bir sorun, sıkıntı olduğunda anında o sorun, soruna çözüm odaklı yaklaşan arkadaşlarımdı.
Ekip çalışması hoşuma gitti.